الصلاة والسلام عليك.
Kaç trilyon hücreden yaratırsın bedeni, her bedene yüklersin bir varoluş nedeni. Evrendeki her zerre tesbih ederken seni, baş eğerken emrine bu kainat, bu mizan, nasıl olur da sana secde etmez bir insan? Ömür yetmez verdiğin bir nefesin şükrüne, ne mümkün bedel biçmek yaşattığın bir güne, cennetler vaat ettin hem de Kur'an üstüne. Haykırırken tabutlar musallada an be an, nasıl olur da sana secde etmez bir insan?